Arkadaşlar merhaba. Kaldırma kuvvetinin ikinci videosu olan ağırlaşmalar ve özel durumlarla karşınızdayım. Hemen videoya başlayalım. Birincisi ağırlaşma nedir? Neye ağırlaşma diyoruz? Şimdi normal şartlarda siz kapalı bir kabın içerisine, yani şöyle bir kabın içerisine bir cisim bıraktığınızda cisim isterse yüzsün, isterse askıda kalsın, isterse batsın. Dışarı çıkan bir şey yoksa burada ağırlaşma bıraktığınız cismin ağırlığı neyse o kadar olur. Burada kafamızı kurcalayan şey taşırma kapları. Siz taşırma kaplarına bir cisim bıraktığınızda cisim askıda kalıyor ya da yüzüyorsa burada ağırlaşma şöyle hesaplanıyor. Ağırlaşma eşittir giren eksi çıkan. Yani içeriye attığınız ağırlık dışarıya çıkan sıvı ağırlığı. Bunu hesaplarsanız ağırlaşmayı bulabiliyorsunuz. Ama biz geçen videoda da öğrendik ki askıda kalan ve yüzen cisimler için içeriye giren cismin ağırlığı neyse taşan sıvının ağırlığı da ona eşit oluyordu. Çünkü hepsi kaldırma kuvvetine eşitti. O zaman taşırma kaplarını şöyle diyebiliriz. Yüzen ve askıda kalan kaplarda, taşırma kabı için konuşuyorum ama, tamam mı? Askıda kalan kapta ağırlaşma olmaz. Ama bu cisim dibe batsaydı o zaman dibe batması durumunda, onu isterseniz ben kendim çizeyim şurada. Bir tane cisim çizdim. Bu bir taşırma kabı. Dibe batmış olsaydı, şimdi dibe batınca yine bir önceki videoda görmüştük. Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktü. İşte bu da size ağırlaşma miktarını verecektir. Bu da bizim problemlerimizi oluşturuyor burada göreceğimiz örneklerde. Mesela ilk örnek şöyle. Hangi kapta ağırlaşma olur diyor. Şimdi D'ye D bölü 2 atarsanız bu ne olur? Yüzer. Yüzen kapta ağırlaşma olmaz. 2D'ye 3D atarsanız ne olur? Batar. Burada ağırlaşma olur mu? Evet. D'ye D attınız ne olur? Askıda kalır. Ağırlaşma olur mu? Olmaz. Hangi kapta ağırlaşma olur? Yalnızca L'de olur. Veya buraya geldik mesela. Diyor ki taşırma kabına öz kütleleri farklı L ve M sıvıları konulmuş ve K cismi yavaşça L'ye bırakılmıştır. K cisminin tamamı M'de askıda kalıyormuş. Dışarıya neyi taşırdı? L'yi. Ama öz kütlesi büyük olan bir şey de askıda kaldı. Yani bu tek bir sıvı da değil. Yani şöyle düşünün. Ağır olan sıvıyı yükseltip dışarıya hafif olan sıvıyı taşırdı. Doğal olarak burada ağırlaşma görünür arkadaşlar. Yani askıda kaldı, burada ağırlaşma yok demeyiz. O yukarıda anlattıklarımız tek sıvı tipi için.
AĞIRLAŞMA var. Bu durumda öncülere bakarız. Taşırma kavandan taşan sıvı hacmi K'nın hacmine eşittir. Kesin. AĞIRLAŞMA olur. Kesin. K cisminin ağırlığına eşit ağırlıkta sıvı taşmıştır. Hayır. K cisminin ağırlığına eşit olması için L'de kalması lazım. M'de kaldığına göre daha hafif taşmış demektir. Bu neden zaten 3 doğru olsaydı 2 yanlış olurdu. Yani ağırlaşma olmazdı. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 olmalıdır. Evet, bir başka soru. Hacmi V olan X cismi D2D öz kütlesi şekildeki gibi bırakılıyorsa kaplardaki ağırlaşma ne kadar olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım içeriye, şimdi bunun hacmi V kadarsa diyelim ki bunun içine siz 5M kadarlık, 5 mg kadarlık ya da bir ağırlık soktunuz. Ama buna yukarıya doğru FK eşittir 2 mg bir kaldırma kuvveti, yani 2 VDG kadarlık bir kaldırma kuvveti uyguluyorsunuz. Doğal olarak aradaki fark, kaldırma kuvvetinden çıkartırsanız bunu, aradaki fark size 3 mg olacak. Yani buradaki ağırlaşma miktarınız, pardon ters yazdım, bir daha yazıyorum. Şimdi sizin buradan T ve FK'nız var. Doğru mu? Şimdi FK'yı biz 2 mg bulduk. O zaman T'ye de 3 mg yazmalıyım. Bu durumda içeriye giren 5 mg'den dışarıya henüz bir şey çıkmadı ama hepsinin girmesine izin vermeyen kim? T. Yanlışı çıkarttım az önce. Özür dilerim. Burada da 3 mg'yi çıkartırsak o zaman ikinci kabın ağırlaşması 2 mg olur. Peki burada bakalım. Arkadaşlarım yukarıya doğru siz yine T ile çekiyorsunuz. Aşağıya doğru 5 mg bırakmışsınız ve dışarıya kadar da bir tane mg taşırmışsınız. Doğal olarak yani kaldırma kuvveti kadar taşırmışsınız. Yani T artı FK eşittir 5 mg idi. Burada buna mg derseniz buradan T de 4 mg olur. Doğal olarak sizin yukarıya doğru çektiğiniz şey T yani 4 mg kadarsa o zaman siz bu kabın mg kadar ağırlaşmasına müsaade etmişsiniz demektir. Bu kapta ağırlaşma mg, bu kapta ağırlaşma 2 mg kadar olur diyebiliriz. Bir başka soru, pardon, özel durumlar. Şimdi özel durumlardan ilki şöyle arkadaşlar, bir cisim normal şartlarda dibe batacakken siz bunu iple dengede tutuyorsanız kuvvet dengesi şöyle yazılır. Yukarıya doğru bunu ip çekiyor. Yine bir önceki videodan öğrendiniz. Yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti var. Aşağıya doğru bir ağırlık var. O zaman burada yazmanız gereken şey aşağı kuvvetlerin toplamı yukarı kuvvetlerin toplamına eşit olacaktır. Böylelikle G eşittir FK artı T'yi bulabilirsiniz. Burada da aynı mantık var. Burada da yine yukarıya doğru kaldırma kuvveti, yukarıya doğru tepki kuvveti aşağıya doğru ağırlığa eşit. O zaman G eşittir N artı FK şeklinde burada yazabiliriz. Yani problem çözümleri için, çözebilmeniz için bunları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları yazabilirseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Mesela burada diyor ki İçi dolu KLM kapları, pardon cisimleri iplerle bağlamış ve iplerin de gerilmeleri sıfırdan farklıymış. Bu şu demek, K yukarı çıkmak istiyor, M de aşağıya gitmek istiyor demek. Demek ki ipi kesseniz M batacak, K yüzecek. O zaman yoğunluklarının sıralaması ne olur? M, L, K olur arkadaşlar. Çünkü L askıda, M dibe inmeye çalışıyor, K yukarı çıkmaya çalışıyor. Demek ki en büyük yoğunluk M'de, en küçük yoğunluk da K'da olacaktır. Bir başka soru. Diyor ki cisme etki eden kaldırma kuvveti 15 Newton'dur. Şimdi sizin bir bölmenize yukarıya doğru 15 Newton etki ediyorsa o zaman sizin ağırlığınız da aşağıya doğru 15'tir denge durumunda. Şimdi siz aşağıya doğru 3 tane cisim bağlamışsınız. O zaman cisme etki eden kaldırma kuvveti 45 Newton olur. Aşağıya doğru 15 Newton'luk bir ağırlığınız varken bir de aşağıya doğru ip bağladıysanız, yani T ile 15'in toplamı 45 ise o zaman T'nin ne olması lazım? 30 Newton olması gerekir. Evet, bir başka soru. G ağırlığı ve öz kütlesi 3D olan K cismi şekildeki gibi 2D öz kütleli sıvı içerisinde batırıldığında dengede kalıyor. Dinamometre kaç G gösterir? Arkadaşlarım burası 2D'ymiş. Bu cismin yoğunluğu 3D'ymiş. Varsayalım ki hacmi de V kadar olsun. O zaman G dediğiniz şey 3 tane D V G. Yani bu cismin yoğunluğu, hacmi ve yerçekimi ivmesi G'ye eşitmiş. Peki kaldırma kuvvetini nasıl yazıyorum? FK eşittir V çarpı 2DG mi? Bu durumda kuvvetlerin yönlerine bakarsak, kaldırma kuvveti yukarıya, dinamometre yukarıya, ağırlık aşağıya. O zaman şöyle mi yazacağım? 3VDG eşittir 2VDG artı dinamometre. Bunu attım karşıya, dinamometreye VDG kaldı. Tamam. Ama benden dinamometreyi VDG cinsinden değil G cinsinden istiyor. Nasıl yazarım? Buradaki VDG'yi yalnız bıraksak 3 çarpım durumunda olduğu için eşitliğin karşısına bölüm durumunda geçer ve buradan VDG'nin G bölü 3 olduğunu görürüz. O zaman burası da G bölü 3'e eşit olacaktır sevgili arkadaşlarım. Dinamometrenin gösterdiği değer. Böylelikle sayısal sonuç olarak da 1 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 2017'de sorulmuş bir soru var. Şimdi diyor ki bunun ağırlığı 25'ti, bunun ağırlığı 30'du diyor. Ve her iki dinamometre de 15 gösteriyor diyor. Tamam. Demek ki bu ne anlatır bize biliyor musunuz? Kaldırma kuvveti K cismi için yukarıya 10'muş ki 25'ten 10 çıkartınca 15 buna kalmış. Bunun için de kaldırma kuvveti 15'miş ki yukarıya doğru toplamları 30 yapmış. Ve Öz kütleleri bunların DS, DT sıvıları söylüyor ve cisimlerin de eşit hacimli olduğunu söylüyor. O zaman kaldırma kuvvetlerinin oranlarını yazalım. FKS, FKT yazıyorum. Bunun 10'a, bunun 15'e eşit olduğunu gördük. İkisinin de hacmine V demiş. Sıvı yoğunluklarına DS, DT demiş. Yer çekimi ivmelerine de G demiş. Bunları taraf tarafa oranladık. Arkadaşlarım G'ler ve V'ler eşit olduğu için ikisinde de gitti. O zaman ben 10'u 15'e böldüğümde, yani 5 ile sadeleştirdiğimde burada 2, burada 3 kalır. Yani DS bölü DT'nin 2 bölü 3 çıkmasını bekliyoruz. Peki bir sonraki soruya geldim. Öz kütleleri sırasıyla dx, dy olan X ve Y cisimleri D sıvı öz kütleli şekildeki gibi gerilmesi sıfırdan farklı iplerle bağlı ve dengededir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar az önce bir benzerini çözdük. İp gerilmesi sıfırdan farklı demek bu aşağı inmek istiyor demek. Burada da ip gerilmesi sıfırdan farklı demek bu yukarı çıkmak istiyor demek. Demek ki dy sıvıdan küçük, dx ise sıvıdan büyük. Kesin bilgi bu. Buna göre dx d sıvıdan büyüktür. Bu olamaz. Böyle olsaydı T ip sıfır olurdu ama yukarıda diyor ki ip gergin. X y'ye eşittir. Bu da olamaz. Hangisi doğru olur? Yalnız bir doğru olur değerli arkadaşlar. Peki geldik buraya. Diyor ki X cismi şekildeki gibi bağlıyken, havadayken yani 50 Newton ağırlığa sahipmiş. O zaman ben bunun 50 Newton ağırlığına sahip olduğunu biliyorsam, dinamometrede 40 gösteriyorsa demek ki buna kaldırma kuvveti yukarıya doğru 10 etki etmiş. Burada da 30 gösteriyorsa aşağıya 50 varken demek ki buna da kaldırma kuvveti yukarıya doğru 20 etki etmiş. Bu durumda bunların oranını sorduğu için 10 bölü 20, 1 bölü 2 çıkacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, yine benzer bir soru. Diyor ki 60 Newton havada ağırlığı olan bir cisim var. Yarıya kadar batmış. Bu durumda aşağıya 60 çizerseniz yukarıya doğru yarıya kadar batmış olan cismin kaldırma kuvvetinin 20 Newton olduğunu söyleyebilirsiniz. Buna göre ikinci durumda ne ölçer diyor. Şimdi siz yarısına 20 Newton mu dediniz? O zaman tamamı 40 Newton mu etki eder? Neden? VDG 20 ise 2VDG 40 olur çünkü. Değil mi arkadaşlar? Bakın burası VV düşünün. Burada 2V batmış, burada 1V batmış. Yukarıya doğru kaldırma kuvvetiniz 40 ise, aşağıya doğru ağırlığınız 60 ise o zaman dinamometre ile 40'ın toplamı 60'a eşit olacağından ikinci durumda dinamometrenin göstereceği değer 20 Newton olur. Peki bir soru daha.
2D öz kütleli sıvı içerisinde yay ve iple dengededir. Buna göre musluktan 2D ile karışabilen D öz kütleli bir sıvı akıtıldığında ip gerilmesi T ve yayın değeri nasıl değişir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bu 11'de de karşınıza çıkacak, sayısal seçen arkadaşlar için söylüyorum. Bir soru tipi. Şimdi siz buradaki yoğunluğu azaltıyorsunuz buraya D koyarak. Yoğunluk azaldıkça bu aşağıya batmak isteyecek. Aşağı batmak istediğinde ip bunun aşağı gitmesine izin veriyor muymuş? Esnemediğine göre vermiyormuş. O zaman siz bu yayı sıkıştırabilir misiniz? Hayır. Doğal olarak yay kuvvetinin değişmesini beklemiyoruz bu durumda. Peki yay kuvveti değişmezken şimdi şuraya bakalım. Yukarıya doğru T, yukarıya doğru FK, aşağıya doğru G vardı. O zaman G eşittir FK artı T mi? Şimdi siz ne yaptınız? Sıvının yoğunluğunu azalttınız. Bunun için hatırlarsak V batan D sıvı G vardı. Siz bunu azalttıkça kaldırma kuvvetini azalttınız ve cismin ağırlığını değiştirmiyorsunuz. O zaman ip gerilmesinin ne olmasını beklersiniz? Artmasını beklersiniz. Buraya da artan yazacağız bu sebep. Peki ikinci özel durum. Şimdi birden fazla sıvı varsa, basınçta da benzerini yapmıştık hatırlıyorsanız. O zaman iki sıvının kaldırma kuvvetinin toplamını alıyorsunuz. Yani nasıl? Mesela burada kaldırma kuvveti yazmak istediniz. V1D1G artı V2D2G şeklinde yazarsınız. Ve bu da yazdığınız bu ifadede cismin ağırlığına yine eşittir. Çünkü cisim gördüğünüz gibi burada da askıda. İki sıvıda da olsa askıda duruyor. Peki geldik buraya. Mesela diyor ki K cismi 7D öz kütleli sıvıya bırakılsaydı nasıl dengede kalır? Şimdi buradan anlamamız gereken önce cismin yoğunluğunu bulalım. Peki ben 1, 2, 3, 4, 5V hacimli DK yoğunluklu cismin, bir de yer çekilmesi var. Bu G cisim aslında. G cismi açık yazdım. FK yazacağım şimdi. Arkadaşlarım bunun 2V D G'si yukarıdaki sıvıda, 3V D 4D pardon 4D G'si de aşağıdaki sıvı. Şimdi burası 12, 2 daha 14. Buradan 14 tane VDG, 5 tane VDKG'ye eşit. Şimdi şu G'lerden ve V'lerden kurtulalım. 5'e böldük her tarafı. DK eşittir 14 bölü 5 D çıktı. Buna göre ben bunu 7D öz kütleli bir sıvının içerisine bırakırsam. Şimdi 14'ü 5'e böldüğünüzde 2.8 gibi bir şey gelir. 2.8 7'den büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman ne olmasını bekliyoruz? Yüzmesini bekliyoruz. Çünkü 7'ye eşit olsaydı askıda kalırdı, 7'den büyük olsaydı batardı ama 7'den küçük çıktığına göre bu cismin yüzmesini bekleriz değerli arkadaşlarım.
Evet, geldik üçüncü şekle. Şimdi bizim bu da yine özel bir soru tipimiz. Eskilerde kaldı biraz ama hala soru bankalarında görüyoruz. Arkadaşlarım, X'in Y'den büyük, Y ve sıvının eşit, Z'nin de sıvıdan küçük olduğunu görüyoruz. Şimdi ben kabın şuradaki bölmesine H, hatta rakamla birlikte yazalım. Şöyle yapayım. Şuraya H1 diyeyim. Tamam mı? H1. Buraya da H2 diyeyim. Arkadaşlarım, şimdi ben cisimleri çıkartıyorum. Cisimler çıkarılıp sıvıya atılıyor. Bu durumda hangi cisim olursa olsun fark etmez. Kabın içinden çıkarttığım için bu kapta bir hafifleme olur. Doğal olarak kap yukarı çıkar ve H1 azalır. Şimdi burada sizi yanıltacak ya da kafanızı karıştıracak olan nokta şurası. H2 nasıl değişecek? Arkadaşlarım, yüzen, ki bizim için burada bu DZ'dir. Çünkü bakın sıvıdan daha küçük yoğunluğu ve askıda kalan bir cisim varsa, ki bu da DY'dir bizim için. Eğer sıvının içine atılırsa, sıvı içine bırakılırsa bu durumda H2 değişmiyor. Tamam mı? Neden hoca? H2 değişmez. Nedenini söylüyorum. Nedeni de şu. Çünkü siz yüzen ya da askıda kalan cismi bıraktığınızda buraya kendi hacmi kadar bunu aşağı indirdiğinden bunu çıkarttığınızda evet kap yukarı çıkacak ama atıyorum V kadar kabı yükseltiyorsanız V kadar da içeri soktuğunuz için H2'de bir değişiklik olmayacak. Ama sıkıntı şurada. Siz batan bir cismi buraya atarsanız, yani dx'i, bu durumda da ne oluyor biliyor musunuz? H2 azalıyor. Şimdi bu neden böyle oldu onu da anlatayım. Çünkü arkadaşlarım X'in ağırlığı o kadar büyük ki bu dışarıdaki kabı kendi hacminden daha fazla sokmuş. Atıyorum X'in hacmi V kadarken X bu kabı 3V batırmış. Şimdi siz bunu çıkartıp bunun içine attığınızda bu sıvıyı V kadar yükseltti. Ama bu 3V kadar yukarı çıkacağı için, değil mi? Siz X'ten dolayı 3V batmıştınız. Doğal olarak aşağı inen su seviyesi 3V, yukarı çıkan seviye 2V. Doğal olarak aşağıya yukarı çıkan seviye V, aradaki fark 2V. Doğal olarak siz sıvıyı aşağıya 2V indirmiş oluyorsunuz. O yüzden de H2 azalıyor. Bu da özel bir soru tipidir. Tekrar ediyorum. Sadece batan cisimde dışarıdaki yükseklik için söylüyoruz. H2 azalıyor ama yüzen ya da askıda kalan cisimler için H2'de bir değişiklik olmuyor. H1 için zaten 3 cismi de çıkartırsanız her türlü içinden ağırlık aldığınız için H1 azalacaktır.
Buna bir örnek. Diyor ki K kabındaki X cismi denge durumu şekildeki gibi iken X cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Yani bu dibe batıyormuş. O zaman ne olmasını bekliyorum? H1'in ve H2'nin azalmasını bekliyorum. Dibe batmasaydı şöyle derdim. H1 azalır, H2 değişmez. Ama dibe battığına göre hem H1'in hem H2'nin azaldığını söyleyebiliriz. Bir blok üzerine konulmuş KLM cisimlerinden M en büyük, K en küçük, L ise sıvınınkine eşit büyüklükte öz kütleye sahiptir. Yani M dibe batıyormuş, K yüzüyormuş. Anladığımız bu. Buna göre bunları tek tek alıp sıvı içine bırakırsak ne olur diye soruyor. K sıvıya atıldığında kaptaki yükseklik azalır. Hayır. Yüzen cisimde kaptaki yükseklik, yani şurayı kastediyorsa eğer, buradaki yükseklikte bir değişiklik olmaz. L atıldığında değişmez çünkü askıda kalanda da değişmiyordu, yüzende de. M atıldığında azalır. Evet, batan cisim atıldığında daha fazla hacim batırdığı için başlangıçta azalıyordu, öyle demiştik. Doğal olarak bu soru için de cevabımız 2 ve 3 olmalıdır değerli arkadaşlar. Geldik buraya. Şimdi burada karışık kaldırma kuvvetinin yine özel durumlar içeren soruları var. Diyor ki bir F kuvvetiyle itince lastik balonun altına bağlanan taşın kabın dibine doğru battığı gözlemlenmiştir. Buna göre neden bu olmuş olabilir? Şimdi siz pistonu ittiniz arkadaşlar. Şuradaki gazın basıncı arttı. Bu basınç artınca şuradaki balonun üzerindeki basınç da arttı. Balonun üstündeki basınç artınca V balon, yani balonun hacmi azaldı. V balon azalınca FK balon azaldı. Doğru mu? FK balon da azalınca doğal olarak taş bunu aşağıya çekmeye başladı. Buna göre cisimlerin hacmi azalınca etki eden kaldırma kuvveti azalır. Sonuçlarını açıklayabiliriz. Gazların basıncı artınca yüzen cisimleri aşağı iterek batırır. Hayır. Bu doğrudan bunun şeyi. Yani şöyle deseydi, gazın basıncı arttı ve balonu sıkıştırdı o yüzden battı deseydi kabul ederdim ama gazın basıncı arttı diye mesela katı bir cisim koysaydınız oraya aşağı itemezdi onu. Sıvıların kaldırma kuvveti sıvının öz kütlesine bağlıdır. Hayır. Buradan çıkartacağımız tek sonuç yalnız bir. Burada söylenenler bu arada yanlıştır demiyorum arkadaşlar. Bana bu deneyin sonucunu açıklayacak maddeyi bul dediği için deneyin sonucunu açıklayacak tek maddemiz var. O da yalnız bir. Peki bir soru daha. Aynı soru az öncekideki gibi. Ben bunu buradan buraya ittim. Sıvıyı itince ne oldu sıvı? Buraya kadar yükseldi. Sıvı yükselince ne oldu? Balonun üstüne etki eden basınç arttı. Balonun üstüne etki eden basınç artınca V balon azaldı.
V balonun azalmasının sonuçlarını yazıyorum. V balon azalınca 1. P balon artar. Yani balon içindeki gaz basıncı artar. 2. D balon, yani balonun içindeki öz kütle, gazın öz kütlesi artar. Çünkü hacim azalmıştır. Ama hacmin azalmasıyla azalan tek bir şey vardır. FK balon azalır. Tamam mı? Bu durumda sevgili arkadaşlarım, esnek balonun bağlı olduğu ip gerilmesi azalır. Doğru, çünkü kaldırma kuvveti azaldı. A noktasındaki toplam basınç artar. Evet, sıvı yükseldi. Esnek balonun hacmi artar. Hayır, azalır. Yanlış. Bu nedenle cevabım bu soru için de 1 ve 2 oldu değerli arkadaşlar. Evet, böylelikle kaldırma kuvveti videosunu tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki olan dalgalar videosuyla da yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.